Mıstık o kadar derin uyuyordu ki onu ne yaptıysam bir türlü uyandıramadım. Gözünü bile açmadı. Çocukla uğraşmayı bırakıp yeni doğum yapan kömüşümüze bakmaya geldim. Bu da son beşlik, isim öneriniz varsa alabilirim. O sırada değişik hareketler yapan bir balak gördüm. Yani sebebini tam olarak anlayamadım. Çakır saçlarının taranmasını çok sever. Güzelce bir taradım. Bir de değişik şekiller yaptım. İnşallah beğenmiştir. Kömüşlerin çıkma zamanı geldi. Ege samanın başında bekliyor ki boynuzlarını takıp samanı dağıtmasınlar diye. Buradan direkt eve geçiyoruz. Annem beni hemen biber dizmeye çağırdı. Benim gibi yapabiliyor musun dedi. Ben de denedim. Sanırım oldu.
İpi iyi çözer. Kaynanasıyla iyi geçiniyormuş Melike.
Öyle miymiş?
Öyleymiş.
Ver bana, ver bana. Annem elime kocaman bir iğne tutuşturdu. Ona ip geçirmem gerekiyor. İpi de geçirdim. Yavaş yavaş dizmeye başlıyorum. Bir tane ipi doldurdum. Onu da şimdi asmaya gideceğiz. Annemle yardımlaşarak